Onaylanmamış tahsilatı düzeltme. Merhaba, bu video kapsamında onaylanmamış tahsilatı düzeltmeyi öğreneceğiz. Daha önceden girmiş olduğumuz tahsilatları düzenleyeceğimiz alandır. Şimdi tahsilat düzeltme işlemini adım adım birlikte inceleyelim. Sağ tarafta yer alan dosya hesabı alanından tahsilatlar bağlantısını tıklıyoruz. Açılan pencereden dosyada yer alan tüm tahsilatların tablosu bulunur. Buradan istenen tahsilatın başındaki Gör Düzenle bağlantısını tıklıyoruz. Tahsilat Gör Düzenle penceresinde istenen değişiklikleri yapıyoruz. Kaydet düğmesine tıklıyoruz. Kayıt tamamlandıktan sonra pencereleri kapatıyoruz. Böylelikle dosyadaki onaylanmamış tahsilatı nasıl düzelteceğimizi öğrenmiş olduk.